Merhaba, ben Eren Yiğit. Arkadaşlar uzun zamandan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Pardon, şey yanlış oldu. Görüşüyoruz arkadaşlar işte. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ne oynayalım bugün de sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Craft oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Play. Bir harita yazalım arkadaşlar. Stupid my 15 68 21 48 61. Arkadaşlar bir harita kuracağım arkadaşlar. Oraya bir ev yapacağım. Ama bunu survival dönüştürüp oyun oynayacağız. Arkadaşlar ev yapımlara bakıyorum da. Buraya ev yapmayayım. Buranın arazilerini sevmedim ben. Burası da küçük bir alan. Şöyle bakayım bir. Arkadaşlar burası güzel arkadaşlar aslında. Şu bloktan başlayalım. Şimdi şöyle. Şöyle. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Gerçekten. Ev kadar büyük yapmayacağım ama ev güzel olacağını diyebilirim. Şöyle. Arkadaşlar hemen şu yeri yapıp geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım. Arkadaşlar bunları kır. Şimdi arkadaşlar size çok güzel ev tarifi yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraları böyle kırıyoruz. Abi şöyle kıralım.
Arkadaşlar böyle falan nerede? Heh. Arkadaşlar burayı 1, 2, 3, 4, 5 blok derinliğinde kıracağız arkadaşlar. Ben burayı kırıp geliyorum. Sen var, hemen geldim arkadaşlar. Şöyle şöyle kıralım. Bayağı bir kırdık. Pis tuştan ya, yeter ama. Bazen bu arkadaşlar biraz kasıyor. Bayağı bir taşıyorum. Arkadaşlar diğerleri yaptım. Ama benim için burada da yapmam lazım. Arkadaşlar hemen şuraları kırayım. Duvarları öreyim geleyim. Hemen şimdi şurayı da yaptık mı? Nerede? Bakma, toprak falan yok. Taktık mı tamamdır.
Arkadaşlar böyle girişini de yaptık neredeyse. Girişini de böyle yaptık arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur. Şöyle. Böyle içeri gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen camlarla kapatalım. İnşallah ev güzel olur. Arkadaşlar ilk defa böyle bir ev tasarımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şurayı da. Arkadaşlar burayı da üst kat yapacağım.
Dalmışım. Acaba merdiven bu tarafa mı yapsam? Şu tarafa doğru mu yapsam? Şu tarafı daha güzel olur sanki. Düşünüyorum şöyle. Böyle. Bakalım bloklar gidecek mi acaba? Oldu. Oldu galiba. Bunları şöyle. Burası arkadaşlar köye bakıyor. Burası ormana bakıyor. Burası da dağ gibi bir yere bakıyor işte. Burası da çiçeklere falan işte. Şurada tarım yeri var arkadaşlar. Ben şu an en güzel yer şu an köyde benim yerim galiba. Burayı şöyle bu bloktan yapacağım. Arkadaşlar eğer bunu <laughs> böyle beğendiyseniz, yani beğenirseniz ne olur bir beğen atın. Durun.
Şöyle bunu yaptık mı bitti galiba arkadaşlar. Oo, ben şimdi bir sıkıntımız var arkadaşlar. Elektrikli lamba yapacağım galiba eve ya. Gördüğünüz gibi büyükmüş evim. Bir de şurayı yapayım. Yeter bu kadar burayı. Acaba aşağı kata sığar mı? Aşağı kata olur mu? Bakayım. Ay. Arkadaşlar yukarıdaki katla galiba tavan boyları aynı. Tamam, bu da oldu. Bir tane hop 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 hop. Allah da bu arkadaşlar bu kadar. Şimdi hemen artık evimizin içini süsleyelim. Arkadaşlar evin dış görünümünü size göstereyim. Evin dış görünümü şu anda böyle arkadaşlar. Buradan giriyoruz içeriye. Böyle bir yer var. Boş. Burada üst kat laboratuvar falan yaparım galiba. Çalışma odası. Ve şimdi arkadaşlar güzel bir yer. Burayı arkadaşlar sandık odam yapacağım şöyle. Ama burayı değerli malzemelerden kullanacağım. Yani şöyle obsidyen, tam obsidyen güzel. Tamam. Oldu. Tamam. Bu alan güzel. Buraya böyle güzel bir yer yapacağım. Ay. Acaba burayı ne yapsam? Burayı güzel bir yatak odası mı yapsam? Ya da buraya oturma odası yapıp yukarı mı yatak odası yapsam? Çok kararsız kaldım. O zaman bize şöyle yaparız. Burayı şöyle ayarlayalım. Yatak alacağım, kitaplık alacağım, tablo alayım bir tane. Crafting tablo alayım. Sandık alayım, fırın alayım. Bir de kazana gerek yok. Müzik kutusu alayım. Aşağı doğru ineyim. Bir tane de büyü masası alayım.
Şöyle buraları şöyle zaten sandık. Tamam, buraya sandık oldu, güzel bir tane. Yok. Yapayım buraya. Bu kadar. Tamam, şöyle şuraya bir tane müzik kutusu. Yani bir tane de büyü masası. Onun da yanına şöyle tablo koydum. Güzel bir tane. Böyle büyük olsun ya. Bak işte bunun gibi oldu. Şöyle de büyük tablo. Buraya böyle kaplayayım ya. Arkadaşlar, burayı biraz böyle kaplayacağım arkadaşlar. Tamam. Oldu. Buraya mesela ben crafting table şuraya koyayım ya. Şimdi buraya güzel yataklarımızı koyalım. Şey oldu, tamam. Burası böyle oldu. Burası güzel oldu ama sandıklarım falan. Aşağıda mutfak ve oturma odası yapayım. Mesela şöyle mutfak. Yok, mutfak blok kullanmayacağım mutfağa. Daha güzel blok. Yani mutfağa şöyle turuncu blok kullanacağım. Üzerine bir tane de arkadaşlar çok zaten taktiğim var. Üzerine de beyaz bir tane de halı. Bakın şimdi ne olacak şöyle. Arkadaşlar mesela böyle mutfak tezgahı yaptık. Arkadaşlar, mutfak tezgahı yaptım. Güzel bir şey. Ben hemen buzdolabı yapacağım. Ay, biraz buzdolabı değil de aslında buzdolabına benzer bir şey olacağı için öyle dedim. Buzdolabı arkadaşlar, bu da böyle. Buzdolabı gibi olsun bu da, buzdolabı diyelim biz buna. Burada oturması lazım ama bize.
Aa, şuraya fırın koyalım. Bak, fırını bu tarafa doğru koyalım. Crafting tablo yanına bir tane de crafting koyalım. Oldu. Sıfırın her şeyi neredeyse koyduk. Bir koymadığım şey var. O da şudur ki oturma odası arkadaşlar. Oturma odası acaba nereye kuracağım? Ha, başta şurayı bir ayarlayayım. Hop hop. Burada yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. İki tane. Hop, ben bunu biraz çoğaltayım. Oldu, tamam. Oturma odasında yukarı mı yapacağız? Oturma odasında yukarıda yer var mı ki ya? Varmış. Oturma odasında şurayı yapayım. Oldu, tamam arkadaşlar. Birazdan küçüldü ama bir şey olmaz. Ay. Ay kalkmış. Of. Günaydın herkese arkadaşlar. Artık evim de bitti. Dur, evimde bitmemiş. Buralara bir şey koyacaktık. Arkadaşlar şimdi size buraya bir şey daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Buraya gizli bir depo yapacağım arkadaşlar. Aşağı doğru inecek. Mesela şuradan şalter. Şöyle arkadaşlar bakın. Şalter burada ya. Bir tane de bundan koyacağım. Şalteri buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Sonra da arkadaşlar üzerine sandıklarla hemen gireyim. Bir tane meşale alayım.
Arkadaşlar bazen hiç konuşmuyorum. Az biraz konuşayım tam o zaman. Arkadaşlar buraya böyle sandık odası burası. Buraya yok ya, buraya müzik kutusu koymayalım. Şöyle. Arkadaşlar iki farklı alıyorum. Birleşmesinler diye. Abo, ben şurayı da şöyle açayım. Sonra bir tane de şundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane yok. Bir tane daha bundan. Arkadaşlar gayet güzel bir şekilde yaptık. Buraya böyle elmaslarımı falan koyacağım. Gayet güzel bir şekilde neredeyse bitti. Arkadaşlar mesela hırsız falan girdiğinde arkadaşlar burayı bulamayacak. Şöyle güzel bir şekilde kapatalım. Oldu arkadaşlar. Buraya hiçbir eşya koymayacağım. Demir kapımı koyup şalterimi koyup tamam oldu.
Arkadaşlar ev bitti. Kapıyı koyup eve artık hazır olacak. Evet, evimiz hazır arkadaşlar. 15 68 21 48 61 köyünde de evimi kral yaptım. Dırırırım. Dırırırım. Bakın bunun tarım yeri var. Arkadaşlar 15 68 21 48 61'i bilmeyen işte için hemen bunu ben size gezdireyim. Arkadaşlar iki köy var. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Burası arkadaşlar birinci köy. Yani arkadaşlar burada eşya falan da var. Şöyle bakın. Burada böyle eşya falan da var. Demir, elma falan var. Diğer köylerim arkadaşlar buradan da gidiliyor. Buradan gidiyor ama buradan gidiyor. Daha kesin buradan. Burada su var ya. Geçiyoruz, geçiyoruz. Karşıya ulaşıyoruz. Geçiyoruz. Arkadaşlar çok büyük bir çok büyük bir köy arkadaşlar burası. Şehir gibi. Ben şöyle bir ineyim. Hoppa. Hoppa. Burada bu sandık. Arkadaşlar böyle evde hep sandık var arkadaşlar. Don, ayakkabı ve kazma var. Peki demir. Şöyle arkadaşlar burası da böyle. Ben böyle geçelim, gelelim, gelelim, gelelim. Burası da böyle arkadaşlar. Elmas hepsi böyle. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle eve kadar gideyim o zaman arkadaşlar. Eve, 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 eve. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.